Kayseri Mobilyacılar Odası olarak çok değerli vatandaşlarımızı ve mobilya tüketicilerimizi uyarmak istiyoruz. Son aylarda özellikle online dediğimiz internet üzerinden ve sosyal medya üzerinden yapılan mobilya alışverişlerinde maalesef vatandaşlarımız çok ciddi mağdur edilmektedirler. Ya ürün hiç gelmiyor ya da gösterilen ürünün dışında çok farklı ürünler veya maddi değeri olmayan ürünler geliyor. Tüketicilerimizin lütfen şu konuya çok dikkat etmesini istiyoruz. Bir ürünün eder bir fiyatı var. Ürünün fiyatı piyasa fiyatlarının gerçekten altındaysa mutlaka buna şüpheyle yaklaşsınlar. Kesinlikle kötü niyetli kişilerin kurbanı olmasınlar. Özellikle mobilya konusunda mobilya görerek, dokunarak, ergonomisine bakarak, tasarımına bakarak alınması gereken bir emtia. İnternet üzerinden mobilya alımı yerine tüm Türkiye'deki ve Kayseri'deki mağazalarımıza, özellikle de Türkiye'nin ve Avrupa'nın en büyük mobilya alışveriş merkezi Kumsmall AVM'ye tüm tüketicilerimizi davet ediyoruz. Kasım ayı bildiğiniz gibi indirim ayı. Kasım'a özel Kumsmall AVM'de ihraç fazlası, seri sonu, outlet gibi ürünlerimiz son derece uygun fiyatlarla siz değerli tüketicilerimizi bekliyor. Tüm Türkiye'de online satış yapan firmaları mutlaka sorgulayın. Teslimden önce parayı kesinlikle tamamını ödemeyin. Gelen ürünleri mutlaka kontrol ederek almanızı tavsiye ediyoruz. Bu şekilde de mağduriyetlerin önüne geçilmesini istiyoruz. Biz Kayseri Mobilyacılar Odası olarak bu art niyetli insanları tespit ettiğimiz firmaları kesinlikle yasal anlamda hukuki zeminde işlem yapıyoruz. Tabii burada Sanayi Bakanlığımız, Ticaret Bakanlığımızın da siz değerli vatandaşlarımızı mağdur eden bu tür art niyetli kişi, kurum ve firmalara karşı çok ciddi hukuki caydırıcılığı olan önlemler alması gerekiyor. Yoksa bu düzen hem biz mobilyacıları, dürüst işini yapan mobilyacıları mağdur ediyor, hem de siz değerli vatandaşlarımızı mağdur ediyor. Bunun önüne hep birlikte geçmek için mücadele etmeliyiz. Tekrar ifade etmek istiyorum ki mobilyayı mutlak surette görerek, dokunarak, hissederek ve muhatabı olan bir iş yerinden, mağazadan sözleşme yaparak almalarını tavsiye ediyoruz. Bu vesileyle herkese selamlarımızı, saygılarımızı sunuyoruz.